Ana nasılsın? Duyuyor mu beni?
Gel yukarı gel gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sağ ol canım.
İyi misin?
Hoş geldin, safa geldin.
Hoş buldum. Ana merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim hamdolsun.
İyi olmaya çalışıyor Allah izin verirse.
Ömrünüz uzun olsun.
Bu tarihten sonra.
Amin.
<laughs>
Amin, sağ olun. Hadi sizin ben fotoğrafınızı çekeceğim. Çekelim mi?
Tabii ya.
Allah maşallah.
Ama siz üşümeyin, gelin şurada durun da. Ben fotoğrafı çıkartacağım şimdi.
Yok güneş iyi, güneş iyi. Güne, güneşin faydası oluyor.
Üşümez misiniz?
Ecuk etmese var ya Ağustos on dört santim.
Üşümüyor değil mi şimdi?
Yok.
Ben üşüyorum.
Soba yanıyor, eve gidecek misiniz?
Buyurun.
Eyvallah.
Bir bakın bakayım nasıl olmuş.
Teşekkürler. Allah razı olasın.
Beğendin mi amca?
Şey, ücreti falan yok.
Ücreti falan yok. Hediye hediye.
Hediye hediye.
Hı.
Tabii.
Sağ ol.